Selam, merhabalar. Ebru'nun Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne usulü orijinal mozaik pasta tarifi yapacağız. Ee, çok az malzeme ile mutfakta bulunan malzemelerimizle tarifimizi hazırlayacağız. iki paket petibör bisküvisi, yani dört yüz gram petibör bisküvisi ihtiyacımız olacak. Ee, öncelikle bisküvilerimizi çok fazla toz haline getirmeden, ufalamadan iri parçalar halinde bir kabın içerisinde parçalara ayıralım. Diğer tarafta mozaik pastamın sosunu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı erimiş tereyağı, diğer malzemeleri çiğden hepsini karıştıracağım. bir buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı kakao ve bir adet çiğ yumurta ekliyorum tarifime. Siz dilerseniz Hindistan cevizi, e, bir çay bardağı ekleyebilirsiniz sosumuzun içerisine. Sosumuzu güzelce karıştırdıktan sonra ufalamış olduğumuz iri parçalar halinde petibör bisküvilerimi sosumuzun içerisine alıyoruz ve bu sosu emmesini sağlayacağız. Bir karışım haline getireceğim. Tarifimi şu an buraya kadar izleyen arkadaşlarımız, hepinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum kanalıma destek olduğunuz için. Beni nereden, hangi şehir ve ülkeden izlediğinizi yorum kısmına belirtirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma henüz abone değilseniz de abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Evet, karışımımız bakın tam ölçülerde birebir denk geldi. Kıvamı tam istediğimiz gibi bir kıvamda oldu. Şimdi sos ile buluşturduğumuz bisküvilerimi bir kalıba alarak buzdolabında birkaç saat bekleteceğiz. Daha sonra servis aşamasına geçebiliriz. Siz dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz bunun için. Ben normal sıradan bir borcama koku sinmemesi için streç film ile sardım ve karışımımı bu borcamın içerisinde buzdolabımda beklettim. Siz turta kalıbı olabilir, kek kalıbı olabilir ya da normal herhangi bir, e, tepside de aynı işlemi yaptırabilirsiniz. Evet, şu an mozaik pastamız hazır. Sadece birkaç saat beklettik, e, ve ben, e, gelişi güzel servis edeceğim şu an mozaik pastamı. Siz dilediğiniz şekilde isterseniz kare, isterseniz üçgen şekiller yaparak ya da servis edeceğiniz kişi sayısına göre Parçalara ayırıp servisinizi yapabilirsiniz. Üzerine hazır çikolata sosu ya da e, benmari usulü bir e, çikolata eriterek de servisinizi yapabilirsiniz. Tarifimiz bu şekilde de sade haliyle de çok lezzetli görünüyor. Şimdi e, sizler için ben bir doku testi e, ve lezzet testi de yapacağım. Çok basit ve kolay, hızlı hazırlanabilen bir tarif oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Detayları kaçırmamak için videoları atlatmadan tüm detaylarıyla izlerseniz detayları kaçırmamış olursunuz. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Başka bir hızlı, kolay hazırlanabilen tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.